Yeniden merhaba değerli izleyenler. E-Hayat'la karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün ülkemizin dinamik ve hızla büyüyen sektörlerinden biri olan kozmetik sektörünü tüm yönleriyle ele alacağız. Bu alanda karşılaşılan zorlukları, merdiven altı üretimle mücadeleyi, sektörün sürdürülebilirlik ve yenilikçilik adımlarını masaya yatıracağız. Stüdyomuzda bu önemli konuları bizlerle paylaşacak değerli bir konuğumuz var. Kozmetik Üreticileri ve Araştırmacıları Derneği Başkanı Sayın Serdar Mutaf bizimle, kendisiyle hem sektördeki son gelişmeleri hem de KÜAD'ın çalışmalarını konuşacağız. Serdar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Ee, ufak bir düzeltmeyle hemen başlayayım. Ee, dernekte başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum bu arada.
Lütfen.
Ee, KÜAD'da Kozmetik Üreticileri ve Araştırmacıları Derneği'nde başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ee, aynı zamanda da sektörde otuz yıldır kozmetik üretimi yapan bir aile firması olarak görev yapıyoruz.
Hı hı.
Ben de ikinci jenerasyonunu temsilen e, on beş yıldır sektörde çalışmaya devam ediyorum.
Çok güzel. O zaman sektörün A'dan Z'ye her konusuna hakimsiniz. E, zaten pek çok başlığını konuşacağız.
Evet, öyle de diyebiliriz.
Şöyle genelden özele doğru gidelim istiyorum. İlk olarak e, sektörün Türkiye ve dünya genelindeki işte e, ekonomik performansının nasıl seyrettiğine bakalım.
Tamam. Hı hı.
Ardından da e, regülasyonlar, işte kalite standartları, e, yerel markalar, biraz önce e, girerken söylediğim gibi işte merdiven altı üretim ve son olarak KÜAD'ın faaliyetlerine değinelim.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de e, kozmetik sektör dediğimiz zaman son yıllarda aslında hızla büyüyen bir sektör görüyoruz. Yani trend hep yukarı yönlü.
Doğru.
Ekonomiye önemli katkılar sağlayan bir sektör haline geldi. Bu büyümeyi destekleyen unsurlar ne oldu?
Ee, özellikle pandemi çok kritik bir başlangıç oldu aslında. İnsanların kozmetik sektöründe ev bakım, yani evde kişisel bakım ihtiyaçlarını ve alışkanlıklarını aslında tetikleyen çok önemli, tabii ki hayatımızda üzücü bir tarihe de nokta koyan bir dönem oldu. Ee, özellikle son yıllarda artan ivmesi olan başlıklardan bir tanesi cilt bakım, saç kremleri. Bu kategoriler pandemi sonrasında çok ciddi bir büyüme kendine edindi. E, ama bazı küçülen bölümler var, işte kolonya gibi, dezenfektan gibi, bu taraflarda da küçülmeler yaşandı. Aslında bazı kategoriler e, bazı kategorilere biraz devir teslim yaptı gibi de e, düşünebiliriz. Bunun içerisinde saç bakım tarafında yine çok ciddi büyümeler var. <clears throat> Saç bakımında ilginç bir şekilde, hatta notlarımda var, birazdan bahsederiz. Belki e-ticaret tarafında e, yüzde otuz üçlük bir saç kremi büyümesi var. Şampuan ihtiyacının ötesine geçmiş aslında bir saç kremi ihtiyacı var. Bu da şunu gösteriyor aslında, insanlar normal ana e, kozmetik ihtiyaçlarının yanına farklı yeni ürün kategorileri eklemeye başlıyorlar. Birazdan konuşuruz. Örneğin Avrupa'da bir sepet ortalaması yaklaşık beş ila yedi ürün civarında e, değişirken Türkiye'deki bu rakam üçgen şimdi dörde beşe doğru evrilmeye başlıyor.
Tabii.
Örneğin bir cilt bakım e, markası alan bir tüketici nemlendirici ve temizleme ürünü alırken şimdi yanına işte güneş ürünü, e, serum, e, yağ, tonik gibi farklı alt kategorileri de ekleyerek aslında pazarın büyümesine de e, destek oluyor. Üretici tarafı da tüketici tarafı da ciddi anlamda rol oynuyor yani.
Ama e, baktığımız zaman herhalde pazarın e, sürükleyici ayağı güzellik sektörü diyebiliriz, değil mi kozmetik sektörünün?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Renkli kozmetik de bunun içerisinde çok ciddi bir payı var. Ee, ama özellikle son üç dört yıldır e, Türk e, üretimi olan cilt bakım markalarında çok ciddi bir büyüme var. E, pazarları farklı örnekleri var. Derneğimizde de çok kıymetli üyelerimiz var bu kategoride. E, hatta e-ticarette geçen yılki pazar liderlerinden bir tanesi, şu an üyelerimizden bir tanesi. O yüzden çok kıymetli bir kategori. Renkli kozmetik birazcık daha farklı. Burada inovatif aslında ürünler biraz Avrupa ve Amerika'da daha ön plana çıkıyor. Oradaki nüfus ve tüketim renkli kozmetikte biraz daha farklı. Orta Doğu tarafı çok ciddi anlamda renkli kozmetik kullanıyor. İhracatımızda Orta Doğu, Irak, İran taraflarında hatta renkli kozmetik ihracatımız, üretimimiz ve ihracatımız ister istemez bunun paralelinde büyüyor. O yüzden renkli kozmetik ve e, cilt bakımı aslında en büyüyen kategorilerden bir tanesi. Bir tanesi de parfüm.
Parfüm.
Evet.
Hepsine geleceğiz ama şöyle sorayım size. Sektörün toplam ihracatı hangi seviyede?
Şu an global olarak yaklaşık yedi yüz elli milyar dolar civarı bir kozmetik sektörü pazar büyüklüğü var.
Hı hı.
Biz bunun içerisinde yaklaşık iki milyar dolar civarı bir yerde bulunuyoruz.
Dünyadan aldığımız pay ne ihracattan?
İhracatta bir nokta altı milyar dolar civarı bir ihracatımız var.
Hı hı.
Bunda da önde gelen ülkelerde işte Irak var, Avrupa var, Amerika ve İran var. Aslında komşularımızda çok ciddi anlamda bir ihracatımız var.
Hı hı.
Irak'ta özellikle.
Net ihracatçı konumda diyebilir miyiz sektör için?
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle diyebiliriz.
Hı hı.
Bu yüzde on pazar büyümesinin içerisinde de iki tane faktör var aslında önemli benim gördüğüm. Bir tanesi az önce konuştuğumuz tüketicinin sepet ortalamasındaki ürün çeşidini arttırması. Bir tanesi de e, ithal markaların yanı sıra e, Türk markaların da çok ciddi anlamda artıyor olması ve kalitesini de arttırıyor olması. Yani var olan Türk firmaların kalitesini büyütüyor, inovasyona önem veriyor olması. E, aynı zamanda da yeni oluşan, yani bizde dediğim gibi üç dört yıllık firmalar var ve korkunç bir büyümeleri var. Çünkü çok ciddi Ar Ge'ye, teknolojiye ve inovasyona çok ciddi yatırım yapılıyor bu tarafta. O yüzden hem üretim tarafında hem tüketim tarafında e, Türkiye iki tarafta aslında büyümeyi destekleyecek e, hamleler yapıyor diyebilirim yani.
Hı hı. Peki Serdar Bey, şöyle söyleyebilir miyiz? Şimdi pandemi döneminde asıl e, arttı dedik. Hem e-ticaret tarafında büyük bir ivmelenme gördük hem de aslında kozmetik sektöründe e, hakikaten e, evde e, kalınca hepimiz bakım ürünlerine yöneldik.
Doğru.
Biz e, belki makyaj tarafında onu da sormak istiyorum.
Doğru.
Yani makyaj ürünleri tarafında e, bir küçülme yaşanmıştır ama işte mesela saç bakım ürünleri dediniz, saç kremi dediniz.
Bir küçülme yaşandı ister istemez. Evet, doğru. Hı hı.
İşte
Saç boyalarında çok ciddi artış oldu. İnsanlar dışarıdansa artık evde kendi boya ihtiyaçlarını, boyama ihtiyaçlarını arttırmaya başladılar.
çünkü uzaktan çalışma e, sistemine geçildi.
Kesinlikle öyle.
İnsanların çoğu istihdam piyasasının aslında e, uzaktan toplantılara katıldılar gibi gibi. Peki Türkiye'de pazarlanan ürünlerin e, ne kadarını Türkiye menşeli ürünler e, oluşturuyor? Yani şimdi şey de konuşacağız, işte Ar Ge yatırımlarının olduğunu söylüyorsun. İşte bir taraftan sürdürülebilirlik çalışmalarını da soracağım markaların.
Hı hı.
Şu an yüzde yirmi otuz bandında aslında son özellikle üç dört yıldır artan marka sayısı olarak söylüyorum bunu, içerisinde bir oranı sahip aslında.
Oradaki ivme nasıl? Hı hı.
Ama bunun içerisinde tabii şu an yaklaşık beş binin üzerinde kayıtlı üretici var Türkiye'de.
Hı hı.
Hani bunun içerisi, bunun yanı sıra tabii ki e, öncesinde de konuşmuştuk. Yani fason üretim yaptıran yapılan markalar, fakat bunun haricinde merdiven altı diyebileceğimiz denetimini e, belki yapılmamış olan daha kaçak e, üretim yapılan yerler de var ama bunlar son zamanlarda çok ciddi anlamda düştü.
Hı hı.
Ee, özellikle geçen yılki bu farklı gündemler, influencer taraflarında olan e, süreçlerden dolayı da denetimler arttı.
Hı hı.
Sahada denetimler, üretim yerlerinde denetimler arttı. O yüzden aslında bunun da ciddi anlamda e, önüne geçildi e, diyebilirim.
Hı hı.
Pandemi tarafıyla ilgili de şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani insanlar kozmetik ürünü alma sebeplerinin başında bence mutlu olmak geliyor. Yani insanlar mutlu olmak için kozmetik ürün alıyorlar. O yüzden pandemi çok ciddi bir e, mutlu olma ihtiyacı olan bir dönem olduğu için bu sebeple de aslında kozmetik ürün tarafında büyüme arttı, ivmelenme arttı. Bir de şöyle teori var ilginç bir şekilde, insanların bir ölümsüzlük arayışı var. Yani gençleşme, genç kalma, e, farklı bir terimle anti-aging dediğimiz e, insanların gençliğini koruma ihtiyacı da aslında kozmetik ve kişisel bakım ürünlerinin e, satın almasında ciddi bir rol oynuyor. Ama dediğim gibi mutlu olma ihtiyacı muhtemelen en büyük faktör.
Evet, şimdi yapay zekayı hep konuşuyoruz. En önemli branşı sağlık aslında. Şimdi e, genç kalma aslında e, içten de gelen bir şey. Yani o kozmetik <clears throat> ürünlerinin e, içeriği de çok önemli. Bir yandan da e, pandemiyle birlikte o bitmek bilmeyen insanların içinde harcama arzusu ve hakikaten mesela bir ürüne ihtiyaç bile yokken e, aslında farklı bir işte özelliği olduğu için e, inanılmaz bir tüketim arzusunun da olduğunu gördük, değil mi?
Doğru. Evet. İnanılmaz.
Sosyal medyayla da birlikte gelen bir şey aslında bu.
Evet, aslında bunu e, psikologlar da farklı bir hani rahatsızlık demeyeyim ama farklı bir davranış şekli olarak görüyorlar. İşte savaş dönemlerinde, e, pandemik dönemlerde.
Siz bunu sağlıklı görüyor musunuz peki?
Yani aslında insanların bir yerden farklı bir şekilde bunu e, tırnak içerisinde acısını çıkarması lazım. Yani mutlu olma ihtiyacı da kozmetik sektörde de olabilir, gıda da olabilir. Yani farklı bir yerden deşarj olma ihtiyacı duyuyor insanlar. Çünkü evlerde çok uzun süre kapalı kalındı ve bunun bir dışa yansıması olması lazım ve en büyük yansıması da alışveriş oldu.
Hı hı.
Farklı farklı kategorilerde tabii değişkenlik var, oranları farklı. Ama insanlar bir şeyle farklı bir ihtiyacını karşılama e, dürtüsünde oldukları için e, çok normal bir yansıma bence.
Hı hı. Şimdi Serdar Bey, baktığımızda dünyaca ünlü defne ve zeytinyağımız var.
Hı hı.
Onlardan sabunlar üretildi, üretiliyor.
Hı hı.
İşte saç bakım ürünleri, onun dışında pek çok işte yerli üreticinin aslında o tarafa yöneldiğini görüyoruz.
Hı hı.
İki hafta önce de Instagram kapatıldı bir hafta boyunca.
Evet.
Özellikle küçük ölçekli işletmeler, işte KOBİ'ler çok büyük problem yaşadılar. Çünkü çoğu aslında satışlarını oradan gerçekleştiriyordu.
Doğru.
Bir şey, ya bir değerlendirmede bulunmak ister misiniz? Size yansıması ne oldu Instagram'ın kapatılmasının?
Sosyal medyanın en önemli e, oyuncusu şu an Instagram. Türkiye'de de TikTok çok ciddi anlamda büyüyor. İngiltere'de bir numara ama Türkiye'de çok hızlı büyüyor ama Instagram'ın e, rolü farklı. Yani TikTok, YouTube buralarla farklı isim kullanabiliyor muyuz bilmiyorum.
Tabii ki. Hı hı.
E, Instagram'ın e, sosyal medyada influencer marketing tarafında, pazar yerlerinde, e-ticarette inanılmaz bir e, rolü var. Kendileri de bunu tabii ki fayda sağlayacak şekilde kullanıyorlar. Ama Instagram'ın kapatılması zaten rakamları herkes muhtemelen duymuştur piyasadan da çok ciddi anlamda bir e, kayıp yaşattı. Hem tüketiciye aslında hem de e, üreticiye hem de tüketici tarafında aslında belki piyasanın takibi ya da kişisel kullanım alanında da çok ciddi anlamda bir etki yaptı ama e, zararı büyük. Yani o kısa görünen süre içerisinde aslında çok ciddi anlamda kozmetik sektörüne özellikle çok ciddi anlamda bir e, zarar verdi diyebiliriz tabii ki.
Zarar verdi. Hı hı. Şimdi <clears throat> influencer deyince aslında o rüzgarı alıp arkalarına işte kozmetik ve güzellik merkezleri açtıklarını ve aynı zamanda rahat bir şekilde aslında markada oluşturduklarını görüyoruz. Hı hı. Siz burada e, kozmetik markalarının bu kadar kolay kurulmasını neye bağlıyorsunuz? Yani sakıncalı buluyor musunuz? Denetimleri oluyor mu? Çünkü daha geçen gün bir tanesi çok da konuştuğumuz Dilan Polat tutuksuz dışarıya çıkarıldı. Kara para aklamakla aslında yargılanıyordu. Siz buradaki sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, yani kozmetik sektörü çok neşeli bir sektör, renkli bir sektör.
Evet.
İnsanların hani tüketim tarafında da üretim tarafında da içinde bulunmaktan mutlu olduğu bir sektör. Çünkü gerçekten çok ciddi anlamda büyüyen, az önce de söyledik pandemi ve savaş gibi en kritik konularda bile aslında en az etkilenen sektörlerden bir tanesi.
Hı hı.
O yüzden insanların bu sektöre giriş yapma ihtiyacını ben normal olarak görüyorum. Fakat dediğiniz gibi denetim tarafı çok önemli. Çünkü yani influencerlar olabilir, sektörde tecrübesi olmayan farklı başlıklarda normalde tecrübesi olup da kozmetiğe girmek isteyen kişiler olabilir. Önemli olan doğru firmalarla, doğru belgelendirmelerle, doğru testlerle, doğru üreticilerle çalışıyor olmaları aslında.
Hı hı.
O yüzden bunu doğru yapmayan normal kozmetik firmaları da olduğu gibi tabii ki böyle kişisel girişimler de olabiliyor.
Olabiliyor. Hı hı.
Evet, kesinlikle. Ama belgelendirme ve regülasyon tarafı burada en önemli başlık aslında ve denetim.
Hı hı. Şimdi KÜAD'ın e, faaliyetlerine geçelim isterseniz.
Hı hı.
Çünkü beş altı dakikamız kaldı.
Tamam.
Bu merdiven altı üretimle mücadelede Küad olarak nasıl bir rol üstleniyorsunuz?
Şimdi Küad aslında genel olarak vizyonunda ve misyonunda şu var. Biz kozmetik sektöründe bir itibar yönetimi yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunun için neler yapıyoruz? Örnek hemen birkaç başlık sıralayayım size. Sekizincisini düzenlediğimiz bir uluslararası kozmetik kongresi var. Türkiye'nin ilk uluslararası kozmetik kongresini düzenliyoruz. Bu yılki temamız biyoteknoloji.
Hı hı.
Aklınıza gelebilecek sektörde ve sektöre dokunan birçok farklı pazar yerlerinden tutun birçok farklı konuda e, yurt dışından gelen konuşmacılarla yaklaşık on ayrı ülkeden konuşmaların yapıldığı, sektörün değerlendirildiği e, bir e, ekosistem aslında kozmetik kongremiz. Bu arada KÜAD'la ilgili de ufak bir bilgi vereyim ben.
Lütfen.
Küad şu an bu yıl onuncu yılını dolduruyor. on yaşındayız artık. E, yaklaşık yüz elliden fazla.
Nice mutlu senelere.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Bu arada sizlerin de yeni yayın döneminiz kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Eski bir C N B C izleyicisi olarak çok keyifli tekrar e, sizleri görmek.
Teşekkür ederiz.
E, Q Ad'ın içerisinde yaklaşık yüz elliden fazla üyemiz var ve beş komisyon iskeleti üzerinde çalışıyoruz. Bunlar da markalaşma komisyonu, e, tanıtım komisyonu gibi birçok farklı komisyon var. Küad'da bizim yaptığımız işler içerisinde bir tanesi kozmetik kongremiz. Aslında e, yaptığımız ufak çaplı da bir olsa araştırmaya göre dünyada çok benzeri olmayan bir kongre yapıyoruz. Hacim olarak da temas yüzeyi olarak da ciddi anlamda büyük bir kongre yapıyoruz. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Ne Üretmeliyim zirvesi var. Aslında sizin az önce sorduğunuz e, bir günlük bir event başında girip sonunda çıktığınızda nasıl üretilebilir, nerede üretilebilir, nasıl denetlenir, e, nereye kayıt yaptırılır, pazarlaması nasıl yapılır ve nerede satılır diye aslında bir kompakt bir iş yapıyoruz aslında bir günlük event içerisinde. Yine sektöre nasıl üretim yapılması gerektiği ile ilgili, nasıl markalaşılması gerektiği ile ilgili de her sene bir gün Mayıs ayında bu yıl gerçekleştirdik.
Her sene bir gün yaptığınız bir etkinlik mi bu?
E, bu yıl ikincisini düzenledik. Çok da hızlı büyümeye başladı. Böyle bir ihtiyacın olduğunu da gördük. O yüzden üzerine hatta önümüzdeki yıl için çalışmalara başlıyoruz. Şu an kongre çalışmaları içerisindeyiz. E, her yıl düzenlediğimiz iki veya üç tane B iki B e, ihracat odaklı da çalışan bir derneğiz. B iki B heyetlerimiz var. Amsterdam'da yaptığımız, İstanbul'da, Dubai'de yaptığımız Türk markalarının farklı coğrafyalarda, pazarlarda aslında büyümelerini, tanınmalarını sağlayacak aslında sektöre de yine döviz bazlı olsak e, katkı sağlayabilecek bir e, inovasyonumuz var. Bunun haricinde sosyal sorumluluk projelerimiz var. Çok üzülerek hatırlatmam gerekecek ama Hatay depreminde yaşanan dönemde yaklaşık iki yüz iki yüz elli bin adet kit yaptırdık.
Kozmetik kiti depremzedeler için.
Evet, kozmetik kiti içerisinde ıslak mendilin <clears throat> pardon, ıslak mendilin, şampuanın ve duş jelinin olduğu bir kozmetik kiti üretimimiz oldu.
Biraz aç- açar mısınız onu? Hala da...
Üreticilerimiz, dernekteki üreticiler, üyeler ve buna katkı sağlamak isteyen dışarıdan birçok kişinin de dahil olduğu tamamen ücretsiz sunulan, devlet üzerinden dağıtımının yapıldığı, farklı İstanbul, Ankara gibi buralara konumlandırılan depremzedelere de, deprem bölgesindeki depremzedelere de aslında sunduğumuz bir kit yapıldı. Bunun haricinde çok yakın zamanda yine Hatay'da bir buğday derneği var ve Buğday Derneği ile bir projemiz oldu. Bu proje içerisinde de Hatay'da bugün netleştirdim iki bin yirmi dört hasadının tamamını aldık hı hı. Ve bunu kozmetik üretiminde kullanılacak olanları kozmetik üretiminde, e, üyelerimizde ve üreticilerimizde, onun haricinde gıda olarak kullanabilecekleri de gıda olarak alıp üyelerimize ve farklı kişilere dernek üzerinden dağıttık. Oradaki çiftçilere aslında destek olmak ve onların e, gündemlerini rahatlatmak için aslında yaptığımız e, bir organizasyon. Son bir eklemem daha olsun.
Lütfen.
E, haftaya lansmanı yapacağımız bir tüketici el kitabımız var. Bu çok kıymetli. Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Bu tüketici el kitabında tüketicilerin bir ürünü okurken nelere dikkat etmesi gerektiği, içerik nasıl okunur, üzerindeki ikonlar aslında ne anlama gelir, renklerin bir temsiliyeti var mı, E, dermokozmetik nedir? Vegan nedir? E, Ü T S bizim ürünlerimizi bakanlığa bildirim yaptığımız ve tüketicilerin de bunları kontrol edebileceği bir mobil application olduğu. Üret, e, kesinlikle,
Çok önemli bu kitapçık değil mi? Çünkü çokça tüketilen bir e, ürün grubundan bahsediyoruz.
kesinlikle ve doğru tüketilmesi lazım, doğru okunması lazım.
Doğru tüketilmesi lazım.
O yüzden o e, kozmetik okur yazarlığını da arttıracağını düşündüğümüz çok önemli bir proje.
Evet.
E, bunun ikinci basamağı da olacak. E, onu da gerçekleştiği zaman belki yeni bir programda onu da konuşuruz. Ama çok kıymetli bir proje. İnşallah herkese ulaşır. Şu an küad nokta org'dan da e, tüketiciler girip indirip inceleyebilirler.
Bilir. Çok teşekkürler Serdar Bey.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, Kozmetik Üreticileri ve Araştırmacıları Derneği Başkanı Sayın Serdar Mutaf bizimleydi. Kısa bir aranın ardından birlikteyiz.